Selam gençlik. Hacı abileriniz yine iş başında ve Inferno Mines'ın 6. bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Evet. Şu an karşımızda çok büyük bir görev bekliyor.
Welcome guy.
Karşımızda çok büyük bir görev var.
Şunları, oh sorry. Şunları bir açalım da.
Dikkat. Bir keselim ve açılsın yol.
Allah.
Hey yanda
Dikkat, geri gel. Aşağı düşmeyelim.
Arkadaşlar daha yeni başladık. Heyecan doruk noktaya geldi bile.
Bir şey bana vuruyor. O arkadan gelmiş.
Ölsün bu. Burayı hemen kapatalım bence. Dur.
Nereye?
Oh. Oh.
Oo.
<laughs> Oh. <laughs> Oh. Dur dur dur.
Şunlar geliyor, geliyor emmi.
Elma.
Dikkat.
Ben altın elma yiyorum.
Allah, arkadan bir şeyler vuruyor.
Ben önü koruyorum.
Emmi.
Önü koruyorum. Sen arkayı koru.
Tamam.
Ben öldürüyorum bunları.
Hadi ben de bir elma yiyeyim.
Gel gel. Bunlar bir şey değilmiş bunlar ya. Bunlar hiçbir şey hemen.
Ben...
Yakınına geldirtmeyeceksin.
Tamam hadi.
Oo, iki tane canım oldu.
Ben hemen kıracağım.
Şş.
Biliyorum biliyorum.
Aa, altından değil mi?
Kırdım kırdım emmi.
Yes man, öldür şunları. Hey, kim var lan?
Arkadan zombie.
Allah. İyi iyi.
Bir tane daha var mı?
Yok. Bunların Zisto'ların şeyini alalım. Zisto muydu? Tabela tek bunlar.
Neyler?
Tabela. Aa, emmi şeyleri al kesin.
Onlar tabela döküyor. Onu mu diyor?
Aha. Ama ben sana hani bir şeyli yani bir özellikli tabela bekliyordum.
Evet. Ya, özellikle değil miydi?
Değil.
Hayır, o spawnların üstündeki tabela o.
Yo.
Spawnun üstünde bir şeyler yazıyor da <laughs> ona okumaya vakit yoktu.
Yo ben
Alalım mı şuyunu? Haydi alalım.
haydi haydi al almanı izliyorum şu an.
Rengi açık mavi.
Tamam, iyidir.
Üçünü de ben mi alayım?
Al al, üçünü al.
Üçünü de ben aldım. Beni koruman lazım artık.
Sen bir tane ver bana istersen yedek olarak.
Sen yerin var mı?
Var.
Benim hiç yerim kalmadı.
İyi. Şu an etrafta bir şey var mı ona bakalım. Bir belki sandık mandık vardır. Ne olur ne olmaz. Şurada çünkü birisi bir yol yapmış. Aa, bu okçuymuş.
Bizim
Ağzına çaktım. Temin beni öldüren okçu, uzaktan vuran okçu buymuş. Ah.
buradan bir çıkış yeri var.
Çıkış mı var? Tamam o zaman hadi çıkışa gidelim.
Bilmiyorum çıkış mı? Ama biz buradan nereden geldik biz?
Burası ah.
Allah!
Çekil. <laughs> Patlayacak o.
Beni Allah!
Ah, sana gene çaktım. <laughs> Tamam öldürdük o.
Uçuyorum.
O. Ben Creeper'ı patlatıyorum.
Biz nereden geldik? Tamam.
Gel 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 gel. Burası doğru.
Dur, burası olabilir mi?
Hayır.
Başka bir yer de var. İki tane gidiş var. Bir tanesi kırmızılı. Bence burası olması lazım.
Ben neye uğraşıyorum, sen neyle uğraşıyorsun?
Tamam, hemen geliyorum, orayı bitirelim.
Karanlıkta dolaşıyorum.
Ben doğru yol hemen burası, şimdiden söyleyeyim.
Belli olmaz. Burada da bir yol var.
Orada o torch olan yer hep yolu gösteriyor. Onun farkına vardım.
Hı hı.
Ondan dolayı orada torchlar vardı dışarıda, kenarda.
O zaman burası sürpriz biri yer o zaman anlayacağım.
Orası diğer giriş.
Diğer giriş derken bir giriş daha mı var?
Allah. Of. Yukarı çıkarken sağa sola oluyor ya. Sol taraf işte.
He, tamam. Okey, okey. It's my bad. Benim hatam. Of. Evet arkadaşlar. Bayağı heyecanlı geldim ben.
Sen neredesin?
Bayağı heyecanlı geçti bu kısım.
Allah. Allah.
Of.
Düşmek üzere. Oo. Son anda tutundum.
Ah. Devam et.
Ölüyordum az daha sana şaşırek.
<laughs>
Oo, bekleme. O, kaç tane dungeon var?
Aa, burada sanki oh oh oh
50 tane, 50 tane dungeon var. Geriye kaç.
okla roket gibi at. Oha. <laughs> Kendime attım uçtum. Dur ben bunu yakayım.
Bir ışık atması lazım.
Dur dur. O patlasaydı çok iyi olurdu. Oha.
Allah. Bir şeyler uçtu.
Dikkat dikkat dikkat. Yukarıda bir şey var. Bir şey zehir atıyor. Büyük bir ihtimalle. Çünkü bir şeyler parladı. Dikkatli davranmamız lazım. Burada bir şey...
Zarar verdi. Şu XP bir almak lazım.
Dikkat. Onu ben alacağım. Tamam, ben topladım.
Allah, yine bir şeyler geliyor.
Patla lan. Patla orada işte. Niye patlamıyor? Tam...
O şey orayı kapat. Allah. Tüh lan. Ender pearl'lere gitti yine. Orayı kırma. Tamam kıralım hadi.
Bak bir şeyler aktive oluyor.
Çok, çok dehşet bir şey yok. Burada bir sesler geliyor. Minecraft sesleri geliyor.
Yanları kırsana. Hem eksi alırız. Tecrübe puanı alıyoruz bunlardan bol bol. Bunlar bayağı tecrübe veriyor. Bakayım. Bak gördün mü şimdi karpuzu?
Ne
Aa, ama eski update olma. Yeni update. Oo! Oku görmedin mi sen?
oldu? Ne varmış okta?
Güç 3, alev 3, sonsuzluk 1. Sen nasıl görmedin bunu?
Bakmadım ki.
İyi, benim işim yarar.
Senin olsun.
Zaten benim.
Senin olsun.
Zaten benim, zaten benim. Hani bana verdin gibisinden değil.
Hadi, hadi, hadi hediyem olsun. Hadi hediyem olsun.
<laughs> Şimdi pişmanlıktan ağlıyorsundur içten içe, biliyorum. Nasıl? Hey, etleri ben alacaktım ne güzel.
Etleri benim olsun.
Sen nasıl Osman? Sana vermiştim zaten ben önceden. İnsan biraz acır.
Hadi senin olsun.
Yukarıya kırdın mı?
Yok, yok kırmadım. Orada ne vardı? İçine bakalım bir. Haş.
Orada bir şey var. Açıkmış zaten. Yani açıldı daha doğrusu. Oo, ben bir şey koyamıyorum ki, yer yok. Ne var içinde? Bir çekil bakayım.
Of. Ama hepsi kötü yani kötü potionlar var. Instant damage.
Anında hasarı alacağız işte. Ortadakini alacağız. <laughs> Kolek.
İşte ortadakilerini al. Yarısını sen, yarısını ben.
Bende <laughs> yer yok ki, o problem.
Ha tamam, ben alıyorum. Ben bunları kesin alacağım. Bunlar altın ya. Ben altın değerinde yani demeye çalışıyorum.
Altın. Altın. <laughs> Altın dedin, altını verdin oraya.
<laughs>
Hadi ben ama onu ama atarken çok tehlikeli. Kendine vurma ihtimalim var. Ondan dolayı ben bıraktım.
Yok yok. Sen relax ol. Biz iyi kullanırız.
Ama dur bekle bir. O şeyler, zombiler, iskeletler
Oo. Evet.
onlara işe yaramıyor ki.
Doğru. Anca patronlara falan karşı kullanırız. Yani mesela zombie pigmen de mi şeyle?
Yani Creeper'e yarıyor.
Evet.
Bunlara sadece iyi oluyor onlar.
Buradan karşıya gidelim ilk, sonra buraya geliriz.
Hı-hı.
Buraya gelmeyi unutmayalım.
Şuraya bir şey yap.
Yol yapalım şuraya.
Şuraya yapalım, bir de buraya.
Bende var, istersen yapabilirim yol. Hı. Tamam, güzel.
Burada.
Ne var? İttirme. Minecart'ımız var mı? Yok. Geliyor musun?
Nereye? Geliyorum. Nereye gidiyor ki bu?
Yok.
Geri mi gidiyor? Bitti mi? Yün... Ha, yünü aldık aslında. Yünü bırakabiliriz.
Yanımda bir tane mosquito uçuyordu. Elimin tersiyle tabi. Biliyorsun sonucu. <laughs> He? Dur ama burası komik.
Railway kit.
Burayı gördün mü? Şu saçmalığı. Bak dikkatini çekmedin mi burası? Redstone şey, kızıltaş meşaleleri, redstone torchlar olmaması gereken yerde. Bir şey mi var acaba burada?
Ama olsa da işe yaramaz ki yani. Bir şey çalıştıramaz öyle. Ha,
İşte ondan dolayı diyorum ya hani gereksiz bir şey bu. Çalışmaz ki yani, bir şey yok çalışması için.
o adam bizim kendimiz köprümüzü yapmamızı istiyor.
Yok ya. Oo. Şimdi kim uğraşacak onunla? Oho, hiç işim gücüm yok. Hadi ben başlıyorum.
Aldım mı eşya?
Eşya almadım ya, sen koyarsın. Buraya şimdi rayları falan mı koyacağız?
Benim yerim yok ki.
Oho.
Evet. Son ben
Şimdi böyle dümdüz gitsek olur ya.
neyi bırakayım?
İnşallah yakınlarda falan bir skeleton falan yok. Tamam, yokmuş, temiz. Sen olmadı raylarla gel.
Sağlam rayları koyuyorum. Hızlıca olsun.
Tabii zaten sınırsız koymuş Vechs abimiz. Ben de sanki bir derpslerde bir tane biri fazla koymuşlar değil mi?
<laughs>
<laughs> Orada bir yanlışlık var gibi sanki ama program hatası bence. Orada o 1 yazması gerekiyor, 11 yazıyor.
Sen sanırım kendini benimle karıştırmaya başladın.
Ya ne, öyle bir şey mi olur ya? Yanlış yanlış.
Bir fazla orada. Bunu bir değiştirmemiz lazım sonra. Evet. Geldik buraya kadar. Tamam. Devam yürüyelim. Bence hiç geriye gitmeyelim.
Benim eşyalar var daha.
He, tamam oldu. O buraya aşağı doğru bir yol gidiyor. Hı hı. Ben takip ediyorum. Seni aşağıda bekliyoruz. Burada bir şeyler yok galiba. Yokmuş. Burada sandık mandık belki vardır. Ben kontrol edeceğim yine her yeri. Bu Vechs'ten korkulur. Her yere bir şey koyuyor. Adam koymaya alışmış.
Ben minecart'la geliyorum ben.
Tamam gel, oku atarım ben sana.
Aşağı düşme tehlikesi mi var?
<laughs> Yok yok. Hiçbir tehlike yok. Temiz burası. Bayağı da uzun ha. Uuu. Bayağı açlık gitti boş yere. Keşke ben de şeyle kullansın. Ah düştüm. Railway kit dig down. Aşağı doğru kazıyın diyor. Oo, altın kazmalar. Ama yer yok.
Bende taş var.
Bende yer yok yer.
Hadi bir tane alayım.
Bir toprak koysalar var ya şaşacağım.
<laughs> Yine ay,
Bir toprak koyun ve Allah'ınızı seviyorsanız.
yine ne kazdırıyorlar bize. Ne bırakayım?
Şunu bir birleştirelim. Ben de bir altın kazma. Gerçi altın kazma gereksiz. Taş var bizde.
Ama biz taşları biz tutalım. Boşa harcamayalım.
Doğru diyorsun. Ya burada aslında çok şey var ya. Blok falan, taş tuğla, bayağı çok blok var kullanabileceğimiz ama.
Taşları ben koydum.
Aa,
Bende yer olmadığı için. Dur fazla şey yaptım. Bunu nereye doğru yapacağız ki bunu?
ne oldu? Buraya aşağı diyor adam. Aşağı doğru hep böyle gideceğiz herhalde. Ama dikkatli olalım biz yine. Ne olur ne olmaz.
Bu nereye gidiyor sonra böyle?
Bir dakika.
Sen
Ben bir camı açayım burada. Bayağı sıcak olmaya başladı. 38 dereceydi bu.
o bir yere geldik de nereye geldik bilmiyorum.
Bugün zaten bayağı... Ay ne? Bir yere geldik ama...
Yani tanıyamadım burayı.
Yani tanımaman normal. Seni bir aşağı itekleyeyim mi?
Yok yok, lava var. Sen gelme buraya, aşağı düşersin.
Ben bir ışıklandırayım, arkadaşlar da bir şey görsün burada. Dikkatli ol.
Burası neresi ya?
Dur dur, orayı niye kazıyorsun? Aa şey ben...
Bu ilk geldiğimiz yerlere benziyor.
Evet. Geldi geri dön.
Ben
Bu bizi kekliyor.
aşağı düşüp ben bir şey benim şeylerle bloklarla bir merdiven yapayım.
Tamam. Ah ben ittirecektim. <laughs> Sen önceden düştün.
Bura
Bura ama eski yerse çok saçma. O. Bir şey patladı.
tamam.
Na yanlış bloğu attım.
Ne oldu?
Neyse bir 64'lük gitti boş yere.
Ney?
Taş.
Ha, bir şey olmaz.
Tamam. Tamam.
Orası neresi ya?
Burası eski yer değil mi?
Tree farm yazıyor.
O oraya gelmedik.
Ama bu eski yere benziyor yani. Ha, sana merdiven mi yapacaktım ben?
Evet öyle bir şey demiştin ama.
Haydi yapayım o zaman.
Yok şey ama bak. Tree Farm çok işimize yarar. Orada çünkü büyük bir ihtimal toprak vardır.
Ha doğru. Gidelim toprakları alalım. Ha benim yukarıda da şeyler vardı. Sen şeyi bir kursana. Bu tren yolunu sen devam kur. Sonra geri buradan yukarı çıkarız. Dur.
Doğru dedin. Ama benim yer yok.
İşte sandığa koy.
Dur sandığa koyayım. Evet.
Sonra geri gel.
Bir şey olmaz inşallah bunlara. Bayağı hasılat koyduk buraya şimdi. Oh. Yanlışlıkla bunları koyduk.
Ben nasıl hangi yoldan geleceğim ki?
Dedektör rail'e normal ray koyacağım yeter. Rail. Ray.
Hangi yoldan geleyim ben? Öyle miydi? Şöyle.
I believe I can fly. Biz inanmıyoruz. Nereye koydum ben ya? Ha. Oo bayağı gidiyormuş bu. Neyse hadi dedektör rayları almayacağım.
O yol böyle mi diyor? O zaman dur. Şöyle yapalım. Normal rail var mı yanında?
Oo yok.
Öyle olmaz o.
Normal ray alayım.
Allah. Nereden geldi bu?
Normal bir ray alayım. Dedektör raylarını koyayım. Yeni bir ray tarzı mı çıktı benim haberim olmayan?
Evet.
Neydi o? Bayağı bir değişik ama.
Activator. Yani TNT'leri falan çalıştırmak için. Hemen geri git. Şuraya bir tane. O bitti o. Bir tane aşağıdan yapalım. Bu zombi beni sinir etti.
Biraz hızlı hareket et.
Bana vurma.
Niye? Ne yapıyorsun orada?
Altımızda lava var.
Tamam işte buraya zaten ne güzel geliyoruz.
Öyle değil, öyle olmaz. Öyle çok hızlı gidiyor. Düşerim. Sen beni bırak. Ya sen ağzına çaktın. Geber git. Konuşturuyor.
Şuraya bir ışıklandıralım madem.
Şuradan indir. İndir. Döndür. Düz. Düz.
İndir döndür indir döndür.
Döndür.
Dansöz mü şey yapıyorsun?
Düz. Tamam, bundan sonra da sen devam et.
Tamam, hadi. Çekil bakalım.
Ben eşyaları alayım. Sen de ikisinden de var mı her şey?
Var var. Gerekli olanlar var.
Yanıma bir minecart alayım.
İki tane alırsan çok güzel olur. Gerçi abi ben yukarı gelmem lazım.
İki tane, ha, benim taşları almışsın ya sen.
Evet aldım onları.
O zaman bir şey kalmadı.
Çünkü benimkiler yere düştü.
İyi, ne var? Powered Minecraft var. Oh, storage Minecraft. Eşyalarımızı aslında koyup geri gönderebiliriz.
Doğru.
Ama biz bir şey yapmamız lazım ya. O senin eşyalarını buraya mı bıraktın sen? Sen niye buraya bıraktın?
Niye? Problem.
Yukarıya niye bıraktın?
Ben geleceğim şimdi oraya. Çünkü üstümde yer yoktu ya hatırlarsan.
Biz buradan nasıl geri eve gideceğiz? Önce bence bir eve gidelim. Buraya gelmişken bir eve uğrayalım. Ha bak burada pasta orada.
Tamam olur.
Pastayı buradan görebiliyorum. Demek ki bu yolu takip etmemiz lazım. Ondan dolayı
Evet. Of. Ben
bir de bir tane şey al bir tane. Button.
evet bir tane düğme alacağım zaten.
Düğme.
Fırında vagon bile var. Eşyalarımı alayım. Aa, yer kalmadı tüm eşyaların. Niye böyle oldu? Ha, bir tane düğme aldım çünkü. Bir tane.
Onu hemen koy geri gel.
Evet. Başka fazlalık neyim var? Bayağı fazla eşya var yani. Sana bir tane patlayıcı vereyim. Al.
Ne var? Bende bir şey yer yok.
Yok mu?
Yok.
Tamam neyse onları sonra toplarız artık. Daha doğrusu bana ne?
Onlar sen yere attığın şeyler despawn olur.
Alacağım, altın kazmayı attım. Gerek yok altın kazmaya.
Yani taştan varsa gerek yok.
Yani.
Sonra geri gelir alırız zaten. Tamam o zaman hemen eve gidelim. Geri gelelim. Boşaltıp sonra şu tree farm'a girelim. Çünkü yerimiz yok şu an.
Tamam eve doğru koşalım o zaman. Dum da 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 dum. Evet. O bir şey ok attı. Skeleton ok attı herhalde ama nerede göremedim. Evet. Şu an heyecansız kısma geldik. Bir tane okçu var burada. Onun bir ağzına çaktım. Işıklandıralım.
Yani hızlıdan aşağı indim ben.
Oo.
Oo, etraf zombie dolu. Creeper dolu. Hepsi beni takip ediyor.
Hoppa, onu yukarı attım.
Tamam.
Evet, gene aynı yere geldik. Evet.
Üstümü boşaltamadım. Evet şimdi
Uf, benim de çok var.
yine ne koyayım?
Bende de bayağı eşya var. Hiçbir şey yer yok.
Baya bir iron. Benim full iron set var. Birkaç tane.
Benim de bayağı bir set var ama ne seti?
Şuraya koyayım lazım olursa alırsın.
Benim neyim ölmek üzere? Bacaklar, ayaklar.
Ha?
Ayakkabılar ölmek üzere.
Hana 107 oldu bu. Enteresan. Bak bak, gördün mü sen bunu? Aa, şimdi farklı oldu.
Ne? Ben anlamadım.
Yok tamam, boş ver. Enteresan bir saçma bir şey oldu da.
Şunu bir tanesini sana vereyim.
Ne yapacağım ben? Burası çok doldu.
Şu damage potion'ları ben bıraktım.
Aa, ben şey yapacaktım. Okumu mükemmelleştirecektim. Sonsuzluk güç 4. Yok, böyle yapmam lazım. Çok pahalı. Çok kötü.
Tamam, ben hazırım.
Çok kötü ya. Neyse artık bunu yapacağız. Hey! Bozuldu. Neyse. Zaten ihtiyacım yok mu?
Var var. Bunun içinde 12 tane var.
Bir tane açık mavi yünümüz de var. Derileri koyuyorum geri. Buraya koyuyorum derileri. Deriye ihtiyacımız yok. Bir tane hasar korumalı. Bir tane kask. Bunları koysam buna yeter herhalde diye düşünüyorum. Zaten çok varmış. Bunları iki tane koysam yeter. Bacaklık, ayaklık, çizme. Pantolon lazım. Bir tane pantolon alayım. Değişik bir şey yapayım da böyle. Hunileri de buraya koyayım. Tamam. Tamam, ben hazırım. Sayılırım. Evet, hazırım. 64'er tane şey var. Kömür var. Ne yapalım bu kadar kömürle?
Benim kömürlerin hepsini buraya koydum. 4 tane 64 var.
Tamam, ben de bayağı koydum.
5, ben yanıma da 64 ya da yanıma 32 tane alayım. İlla yolda da toplarız yine.
Ben de aldım.
Yer kalmadı. Burada varmış yer. İyi ya. Bayağı eşyamız oldu.
Evet, bayağı bir eşyamız var şu an. Buraya da
Böyle bir gün bir temizlemek lazım.
<laughs> evet, temizleriz arkadaşlar. İzlemediği bir vakitte.
Düzenleriz her şeyi.
Evet.
Ha, hemen hızlıca koşuyoruz.
Dum da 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 dum. Evet, meşhur şarkımızı <laughs> gene dillendirelim. Dum da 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 dum. Bundan sonra tabii daha yükseliyor sesi. Ama o kadar yüksek bir sesim yok. Onun için yapmıyorum. Buradan mı gidiyorduk?
Burası olması lazım.
Emin misin?
Evet.
Hiç benzemiyor burası sanki.
Sen gel gel. Ben uzaktayım, görüyorum.
Vay. Nerelere görüyorsun? Başka neler görüyorsun? Anlat bize. Ha bak, yandaki iskeleti görmedin ama.
Bir şu tree yukarı mı tree farm mı?
Tree Farm'a gidelim. Bir orayı bir boşaltalım.
Hadi gidelim.
O.
Dikkat dikkat.
Bu bizi kekledi galiba.
Evet.
Bu bizi kekledi.
Bir şey olması lazım. Ha, çok diğer tarafta devam ediyor. Bekle bir, ben bir yol yapayım.
Tamam. Sen bir yolu yap bakalım. İnşa et.
Evet, teşekkürler senin için. Yardımın için. Ne yazıyor? Tree farm. Şuraya ışınlandıralım.
Haydi. İleri.
Ne yazıyor? Tree farm wood storage. Toprak var. Güzel. Çok güzel.
Oo, toprak mı var? Güzel ben.
Alırız. İki tane var sadece.
Oo.
Tahta bol.
Oo. Ben bu siyahları... Oo. Elmas kazmayı hemen aldım senden önce. Tamam.
Ben de iron alayım o zaman. Ekmekleri de alayım.
Tahta kazma var ama kazmalar bizim işimize yaramaz. Burada kesin bir tane sandık vardır bunların içinde he. Sence?
Bilmem.
Var mıdır? Yok bence.
Sanmıyorum. No, pick up your reserve stock from saplings from the Everforge.
Ya belli olmaz.
Jeff dropped ours in lava by mistake.
Baksana. Nasıl gözüktü Namikaze? Minato.
Hı.
Namikaze. Rasengan. Çat! Ama yok. O efekt yok daha oyunda. Bir şapkasını da takayım.
Şu
Şşt.
toprağı alacaktım. Hadi sen al.
Öyle izinsiz yok.
Sadece iki tane toprak var ya. Ne yapacağız bununla?
Bu
Ağaç. Sadece ağaç için işe yarar. Dur ben o zaman birkaç stack ağaç yanıma alayım.
alalım bence de. Bayağı bol bol alalım ağaç. Hepsini aldım.
İyi.
<laughs> Dur, ben bir elmas balta var bende, biliyor musun?
Bende 3,5 stack var.
Bende elmas balta var, ben toplayayım istersen hemen. Ben hızlı topluyorum.
Al şunu.
Hızlı toplayabiliyorum yani elmas baltadan dolayı. İyi, iyi. Ağaçlarımızı da ekeriz müsait bir alanda.
Sence yok mudur burada bir sandık mandık vardır belki ya. Kazıyalım bence, kazı.
Yok, tamam.
Boş durmaktansa.
Tamam. Mantıklı yer yok.
Ya en aşağı taş yerine şey koyabilir mesela. Sandık. Artık şey para göz oldum. Sandık. Vardır. Aa, bakayım ne diyor burada? Pick up or tamam. Neyse. Gereksiz bir şeymiş.
Saplingleri yani onları aldık biz. Yani ben bir tane şey bu ağacını almıştım. Saplinglerini.
İyi. Çoğaltacağız. Evet. Odunları toplayalım. Yok bir şey ama.
Ama bunları da geri getirmek lazım.
<laughs> O da var değil mi? Olsun. Tree farm işimize yaradı.
Bunu hemen sonra götürürüz. Ben kapıyı kırmayayım.
Kıramazsın ki.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Kıramazsın hadi.
Hadi hadi.
Hadi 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 yap. Hadi kır.
Taşı kırarım.
Geç. Hadi.
Hadi gidiyoruz. O creeper var orada.
Yakınlarımda mı? Ha, zombie arkamdan gel şimdi hadi. Evet arkadaşlar.
Emmi sen buraya kırdın kaldık böyle.
İşte
Üst.
ben devam ediyorum.
Benim üstümden yürüdün.
Hadi senin Lore de gidiyor. <laughs>
Bari.
Senin bir ağzına çakalım.
Ender Pearl atmıyorum. Geçerdin mi? Bıraktım hadi.
<laughs> Ay Allah'ım ya, çok güzel.
Bir sefer de sen yen.
O zombie varmış. İyi, buradan aşağı inelim o zaman. Hemen o zaman.
Hı? Burası kaldı.
Şey olmadığına göre orada. Bu niye bu kadar saldırgan? Normalde hiç saldırmıyordu. Ah bak. Ender incisi dedin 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 durdun. Ender incisi aldın.
Sen saldırdığın için saldırıyor adam.
Aha benim şey kalmadı. Baltayla döveyim. Benim hiç kılıcım kalmadı. Çok kötü. Neyse ben oklarım artık, ne yapalım.
Benim kılıç getirmedim.
Boş ver. Ben oklayayım. Ok.
Getirmeyi düşünüyordum.
Ama aşağıda lav var.
Aşağıda dikkat et. Skeletonlar aşağı düşürmesin bizi.
O aşağı bir ineriz. Orada kesin bir şey var gibi bana bir his doğdu. Sence? Var mıdır bir sandık?
Burada yok, aynı yere geliyoruz. Yani sandık göremiyorum. Ha, tehlikeli yere bence burası. Her an kırılabilecek.
<laughs> Evet. Bayağı tehlikeli. Onun için hemen üzerinden geçelim. Geçtik zaten bile.
Oh, yeni bir yere geldik. Ne yazıyor?
Tamam. Stone Tools and Food Medium. Oo, güzel. Altın. Ah, alacaktım altın elmayı, alamadım.
Wheat'ler kalsın bir.
Evet.
Belki şey gelir. Bir hayvan falan gelir.
Kazmayayım.
Kazma bende var.
Tamam, bunlar var aslında.
Ama benim şey burada. Var şimdi ikinci evimiz.
Burası gıcık bir şey ya. Kapıyı mapıyı kıralım mı? Kullanalım.
Ya, gerek yok ya, bırak sen. Boş yere yer alıyor.
Buraya koyacağım. Kapıyı. Bir şey gelir falan diyerekten, anladın?
Ha. İyi, buraya gel bir bak.
Geleyim mi?
Gel, burası yeni map'ler.
Evet arkadaşlar, yeni maplerle tanışıyoruz. Oo. Oo. Ho ho ho. Evet. Yeni maplerimizden biri
Burası Intersection 2 burası. Hop.
Amanitas Cavern vardı.
Bak burada bir var bir şey var. Oo, kitaplar güzel. <laughs> Hadi senin olsun.
Amanitas Cavern vardı. Şimdi Mellow Cavern var.
Unbreaking, Unbreaking Fortune.
Mellow Cavern gene. Lush Ruins. Hain's Disgrace. Ve burası da neydi? Outer Darkness.
Gel. Oradan geliyoruz biz.
Evet, oradan biz geliyoruz. Karanlıktan geliyoruz biz. Karanlıktan. O zaman ne yapalım Halil abi? Hacı abi?
Bizim için kaç dakika oldu? Ona göre yeni yer.
Evet. Hazırda taşınırız o arada. Videomuzun sonlarına geldiysek eğer.
Ben bilmiyorum. Sen söylemen lazım.
Yani eğer ol bence o zaman bitirelim burada ya. Hazır yeni bir yere geldik. Hazır eşyaları taşırız. Arkadaşlar da o kısmı görmemiş olur. Yani gereksiz bir kısım olduğu için. Tamam o zaman arkadaşlar. Umarım izlemekten keyif duymuşsunuzdur. Bir dahaki Inferno Mines'da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. U-kab Gaming'den selamlarla. Evet.